Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni videomuzla karşınızdayız. Geçelim videomuza. Bugünkü videomuz Yemin dizisinin başrol oyuncularından Özge ve Gökberk'ten olan yeni paylaşımlar ve fotoğraflar olacaktır. Şimdi sizlere topladığımız bu paylaşımları sunuyoruz. Buyurun izleyin. Sizlere iyi seyirler. Yemin dizisini sevenler Özge Yağız'ı ve Gökberk Demirci'ni birbirine çok yakıştırıyor ve onların uyumunu çok beğeniyorlar. Şimdi topladığımız o fotoğrafları sizlere sunuyoruz. Buyurun izleyin. İyi seyirler. Sonda videomuzu beğenirseniz beğen butonuna da basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sizlere iyi seyirler.